Beyaz Önlük'ten herkese selamlar. Bugün sizlerle 4. sınıf matematik kesirler konusuyla ilgili sorular çözeceğiz. 6 adet soru çözeceğiz. Sizler de soruları gördükten sonra videoyu durdurup daha sonra kendiniz çözebilirsiniz. Şimdi hemen birinci sorudan başlıyorum sizler için. Diyor ki aşağıdaki ondalık kesirlerden hangisi 2 tam %5 biçiminde okunur? Hemen bakalım. Kesirleri biliyorsunuz neydi? İşte 3 tam 1 bölü 10 gibi şurada gösterdiğim gibi. Veya mesela örnek veriyorum. 5 tam binde 5 diyelim. Binde 5 gibi. Bu şekilde yazacağız kesirimizi öncelikle. Ne diyor? 2 tam %5. 2 tam %5. Biliyorsunuz tam sayılı kesri birleşik kesri nasıl çeviriyorduk? 2 ile 100'ü çarpıyorduk. Yani tam sayımızla paydayı çarpıyorduk ve payı topluyorduk. Eşittir diyorum. 2 ile 100'ü çarpıyorum. 200. Bir de 5 var burada. Artı 5. 205 yapar sayın öğrenciler. Bölü 100. Bunu biz bu kesirli ifadeyi şu şekilde yazacak olursak kaç tane basamak var burada gördüğünüz üzere? Yani kaç tane sıfır var pardon. 2 tane sıfır var. Önce şurada 205'imi yazıyorum. 2 tane sıfırım olduğu için payda da 1, 2. 2 tane basamak gelip virgülümü koyuyorum. 2 tam %5 sayısı işte bu sayı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere cevap D şıkkı. Hemen ikinci soruya geçeceğim. İkinci sorumuza geldik. Soruyu yeteri kadar görebilmeniz için 1-2 saniye süre veriyorum. Şu anda videoyu durdurup kendiniz de çözmeye çalışabilirsiniz. Evet. Aşağıdakilerden hangisi birleşik kesirdir? Sayın öğrenciler, birleşik kesir neydi? Payı paydasından büyük olan kesirlere birleşik kesir diyorduk. Buna baktığımız zaman payı 4, paydası 7. Buraya baktığımız zaman payı 23, paydası 16. Bakın bunun payı paydasından büyük. Burada payımız 13, payda 14, payımız 16, payda 12, 22. Burada birleşik kesirimiz 23 bölü 16, B şıkkı. Şuradan da yola çıkabilirsiniz. Birleşik kesirler neydi? Tam sayılı kesirler olabiliyordu bunlar. Yani şu demek bu. 23'ten 16'yı çıkardığımız zaman bir tane 16 var. O yüzden çıkarıyorum. 16'ya da bölebilirim. 3'ten 6 çıkmaz. Komşudan bir 10'luk alıyorum. Burası 13 oluyor. Burası 1 kalıyor. 13'ten 6 çıktı. 7 kalıyor.
Burada 1 kalmıştı. 1'den 1 çıktı. 0 arkadaşlar. Yani bu 23'ün içinde bir tane 16 var. Bir de 7 var. Yani 23 eşittir 16 artı 7. Biz bakın şimdi bu kesimi nasıl dönüştüreceğim? 23 bölü 16'yı eşittir 16 artı 7 bölü 16 yapıyorum. Bu da eşittir 16 bölü 16 artı 7 bölü 16. Görüyorsunuz. Bu da eşittir. 16 bölü 16 ne yapar? Bildiğiniz üzere şöyle biraz yukarı çekeceğim. 16 bölü 16 1 yapar. 1 artı 7 bölü 16. Birleşik kesir diyor. Gördüğünüz gibi 1 artı 7 bölü 16 demek şu demek. 1 tam 7 bölü 16 demek. Birleşik kesir de neydi arkadaşlar? İki tane kesirin birleşmesi ya da tam sayılı kesir demekti. İşte gördüğünüz üzere B şıkkındaki 23 bölü 16 1 tam 7 bölü 16 olabildiği için şöyle göstereyim. Buradaki 23 bölü 16 şöyle 1 tam 7 bölü 16 olabildiği için birleşik kesir oluyor. Tam sayılı kesir oluyor. Doğru cevap doğal olarak B şıkkı. Şöyle hemen 3. sorumuza geçiyorum. Siz soruyu okurken ben de kağıdımı katlayayım. Dediğim gibi bu süre zarfında ben çözerken videoyu durdurup siz de kendiniz çözmeye çalışabilirsiniz. Biraz daha yukarı çekelim. A bölü 7 kesrinin basit kesir olabilmesi için A yerine gelebilecek rakamların toplamı kaçtır? Biliyorsunuz basit kesir neydi? Payı paydasından küçük olan sayılardı, kesirlerdi. Yani şu A sayısı 7'den küçük olmak zorunda. Bunlar ne olabilir? 0 olabilir, 1 olabilir, 2 olabilir, 3, 4, 5, 6, 7 olabilir mi? Hayır. Neden? Çünkü A sayısı 7'den küçük olmalı ki bu kesir basit kesir olsun. 0 olsa 0 bölü 7 0 yapar zaten. Şimdi sayıları topluyorum. 1 artı 2 artı 3 artı 4 artı 5 artı 6 eşittir diyeceğim. Hemen burada size kolay bir kafadan toplama yöntemi gösteriyorum. 6, 4 daha ne yapar? Evet 10 diyorsunuz değil mi? 10 yapar. 5 daha 15. 3, 2 daha 5 yapar. 15'imiz vardı. 5 daha şurası 15'ti. 5 daha 20 yaptı. Bir de burada var 21 arkadaşlar. Bunları tek tek de toplayabilirsiniz. Fakat toplama işleminde böyle sayıları 5'lere 10'lara yuvarlayarak toplarsanız daha kolay olacaktır. Aklınıza daha kolay yerleşecektir. Akıldan toplamayı daha kolay yapacaksınız. Doğru cevabım 5 şıkkı. Burada gördüğünüz üzere.
Hemen diğer soruya geçiyorum. Dediğim gibi bu süre zarfında videoyu durdurup soruyu kendiniz çözmeye çalışın. Daha sonra videoyu hareket ettirip benimle çözebilirsiniz. Soru 4. Aşağıdaki kesirlerden hangisi 1'e eşittir diyor. Biliyorsunuz 1'e eşit olmasında nasıldı? Yukarıdaki payla aşağıdaki payda birbirine eşit olmak zorundaydı, öyle değil mi? 1 ise aşağıdaki de 1. 3 ise aşağıdaki de 3. Yani şu kesirde yukarı ile aşağının aynı olması lazımdı. Ancak o zaman 1'e eşit olurdu. Örnek veriyorum. Mesela bu şık hemen gördüğünüz zaman anlarsınız. 23'ü ne yapmış? 23'e bölmüş. 23'e bölelim. Bakalım 1 yapıyor mu? 23'ün içinde 23 kaç defa var? Bir kere var. 1 kere 23 23. Çıkardım 0. Evet. 23 23'e bölünce sonuç ne çıkıyormuş? 1 çıkıyormuş. 1'e eşit olması için pay ve paydanın birbirine eşit olması gerekiyor. Doğru cevabımız B şıkkı. 5. soruya geçiyorum. Siz videoyu durdurup kendiniz çözmeye çalışın. Daha sonra oynatırsınız. Evet. Aşağıdaki kesir çiftlerinden hangisi tam sayılı kesirdir? Tam sayılı kesir diyor. Tam sayılı kesir neydi? Pay bölü paydanın yanında hemen şurada bir sayı olmak zorundaydı. Öyle değil mi? Bunlara biz tam sayılı kesir diyorduk. Şimdi bakarsanız D şıkkına 5 bölü 7 diyor. Ya da 7'de 5. Tam sayı var mı? Yok. Tamam, burada var. 3 tam 8'de 2. Ya da 3 tam 2 bölü 8. Burada bir tam sayı var. Ama burada yok. O yüzden bu şıkkı eledik. Buraya baktığımız zaman 2 tam 1 bölü 8. 2 tam var. Fakat burada tam yok. Bu direkt 5 bölü 9. Önünde tam sayı yok. O yüzden bu da olmaz. Buraya baktığımız zaman bu 12 bölü 12 1 yapar. Bu da 2 bölü 5. Burada da yok zaten tam sayı. O yüzden bu da gitti. Fakat A şıkkına baktığımız zaman gördüğünüz üzere 2 tam 1 bölü 3 diyor. Yani burada bir tam sayı var. Önde bir tam sayı var. Burada da bir tam sayı var. Kesir çiftlerden hangisi tam sayılı kesir diyor. İkisinde de tam sayı olduğu için bu kesirde de bu kesirde gördüğünüz üzere tam sayılar olduğu için doğru cevap A şıkkı sayın arkadaşlar. Şöyle 6. soruya bakacak olursak İsterseniz burada durdurup videoyu kendiniz de soruyu çözebilirsiniz. Daha sonra kontrol amaçlı videoyu hareket ettirebilirsiniz. Bakıyoruz. Bir pastamız var. 4 adında bir pastamız var. Ve bunu 11'e bölmüşüz, 7'ye bölmüşüz, 2'ye bölmüşüz, 8'e bölmüşüz. Diyor ki, bakın ben pasta dedim ama anlatım kolay olsun diye pasta dedim. Diyor ki kesirlerinin büyükten küçüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Bize önce en büyük kesiri sonra küçüğe doğru sıralamamızı istiyor. En büyükten küçüğe doğru. Pekala. 4 adında pastamız olduğunu söylemiştim size. Şu 4 adında pastamız olsun. Şu da gene aynı pastamız. Bir tanesinde size şu şekilde pastayı 11'e böleceğim. Bu 4 pastasını 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11 rastgele böldüm. Kusura bakmayın. Çok da orantılı bölmek zorunda değildim. Çünkü amaç mantığı öğretmek size. Bu 11'e böldüm. Gördüğünüz gibi 4 pastası 11 eşit parçaya böldüm. 11'e böldüğüm zaman bakın bir dilim ne kadar olabiliyor gördünüz mü? Aşağı yukarı bu kadar oluyor. Fakat bir de pastamı 2'ye böleyim. Bakın 2'ye böldüm. Pastamın dilimi ne kadar? Kocaman. Demek ki payda ne kadar büyükse dilim o kadar küçük oluyor. Yani kesir o kadar küçük oluyor. O kadar büyük oluyor arkadaşlar. O zaman büyükten küçüğe dediğine göre en küçük en büyük demektir. En küçükten en büyük sayıya doğru sıralarsam en küçük görünen sayı bize en büyük kesri vereceği için 4 bölü 2 kesrim, şöyle göstereyim, en büyük kesrimdir. Daha sonraki büyük kesir 7 olacak. 4 bölü 7. Daha sonra 8 olacak. 4 bölü 8. Daha sonraki de 4 bölü 11 kalıyor sayın arkadaşlar. Gördüğünüz üzere biz neden bunu en büyük kesir yaptık? Şu yüzden bir parçayı 2'ye böldüğüm zaman büyük bir parça elde ederken aynı parçayı 11'e böldüğüm zaman küçük bir parça elde ediyorum. Bize büyükten küçüğe doğru sıralayın dediği için en büyük kesir 4 bölü 2'dir. Daha sonraki en büyük kesir 4 bölü 7'dir. Sonraki en büyük kesir 4 bölü 8. Sonraki ise 4 bölü 11 arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hemen şıkları açıyorum. Yukarı kaydırıyorum şöyle. Gördüğünüz üzere 4 bölü 2 şu iki şık da var. 4 bölü 7 burada var. Burada yok. Bu şık da elendi. Zaten bunlar yoktu gördüğünüz üzere. 4 bölü 2, 4 bölü 7, 4 bölü 8, 4 bölü 11. Doğru cevap C seçeneği. Elimden geldiğince sizlerle bu tür sorular çözmeye çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum sayın öğrenciler.